Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir makyaj yapacağız. Böyle ışıltılı, parlak ve yoğun bir makyaj olacak. Hadi hemen başlayalım makyaja. Önce saçımı topluyorum. Gözümün şu kapanma yerlerini bununla belirginleştireceğim. Çizgilerimi belirlediğime göre artık geçebilirim. Ben şu şekilde bir likit parlatıcı kullanıyorum. Pigment de diyebilirsiniz. Bu biraz iddialı bir makyaj. Bu arada hem kururken hem de üst üste birkaç kat yapıyorum. O kururken ben de kaşımın altını belirginleştireceğim. Bunun için Sephora'nın Nude Kajal. Bundan göz altıma da, yani gözümün iç kısmına da uyguluyorum. Kalemimi dağıtabilirim. Gözümün kapak kısmını biraz daha belirginleştirmek istediğim için ikinci farıma geçiyorum. Harika bir far. Kuruduktan sonra tekrar bir kat daha yapacağız demiştik. Eyeliner'ımın kuyruğunun uzadığı yerin alt kısmına, göz pınarıma da biraz Wet n Wild Liquid Eyeliner'ını kullanıyorum. Tam kirpik dibimden. Artık rimelime geçebilirim.
Şimdi artık gözaltı aydınlatıcıma ve yüz makyajıma geçelim. Mutlaka gözümün altına bir koruyucu kullanıyorum. Güne başlarken tabii ki nemlendiricilerimi kullanmıştım. Gözaltı nemlendiricimi ve cilt nemlendiricimi. Ne olursa olsun ben yine de gözaltıma bir şey uygulamadan önce mutlaka tekrar bir nemlendirici geçiyorum. Çünkü gözaltı çok hassas ve çok çabuk kuruyabilen bir yapıya sahip. Fondötenim Vita Color. Size benim için en önemli şeyin nemlendirici olduğunu söylemiştim değil mi? Şimdi artık allığıma geçiyorum. NYC'nin Big Bold. Kalem olarak tabii ki Emily'nin 201 numarasını kullanıyorum. Şimdi artık rujuma geçebilirim. NYX'in. Bu arada eğer isterseniz ben bu ruju kullandım ama biraz daha koyu bir renk isterseniz, ki ben biraz daha koyu bir renginde nasıl duracağını merak ettim ve kullanacağım. Bugünlük makyajın da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız olursa alt tarafa yazmayı unutmayın lütfen. Abone olmayı, işine yarayacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla videomu paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.